Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Yine Gazze'de saldırılar devam ediyor. Değişen tek şey bu hafta İsrail ordusunun Gazze'yi kuzey ve güneyini birbirinden ayırdığı kara harekatını başlattı. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan şu anda yollarda. Yanlarında bir çanta bile yok. Sadece bir plastik torbaya ne sığdırırlarsa, evlerinden ne kaldıysa aldılar ve daha güvenli bölge olarak gösterilen güneye doğru yola çıktılar. Bu insanlar nereye gidecek? Final durakları neresi olacak kimse bilmiyor. Ancak rivayetler muhtelif. Blinken, Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı bu hafta Hakan Fidan'la görüştü. Türkiye'ye geldi. Tuhaf da bir kriz yaşandı. Geldiği sırada arabadan geç indi. Hakan Fidan kapıda kaldı bir anda kendisini beklerken. Sonrasında Hakan Fidan'a gördüğünüz bu görüntülerde daha sıcak, samimi yaklaşmak istedi. Bu sefer de Hakan Fidan kendisinden uzak tuttu. 2,5 saat süren kapalı kapılar ardındaki görüşmelerde ise ne konuşuldu, neyin pazarlığı yapıldı, ne tartışıldı hala bilinmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye devletlerle bir araya geldi ve Perşembe günü normalde 24 kişi hayatını kaybettiği Paris saldırılarından sonra liderler yürüyor. Şimdi 11 bin kişi hayatını kaybetmiş, tek bir lider konuşmuyor. Ne zaman sesinizi çıkartacaksınız diye sordu. İlginç bir gelişmede Amerika Birleşik Devletleri'nde eski Dışişleri Bakanı Bill Clinton'ın da eşi Hillary Clinton'dan geldi. Katıldığı bir programda artık ateşkes zamanının geldiğini söyledi. Bir yandan İsrail lobisi bastırıyor, ateşkes seslerini susturmaya çalışıyor. Diğer yandan operasyonlar devam ediyor. Peki Gazze'ye bir ateşkes gelir mi? Gelirse nasıl gelir? Bunu daha önce 2007 yılında Filistin'de Birlik Hükümeti'nde Bilgi Bakanı görevinde bulunan bir doktor, bir aktivist ve bir siyasetçi olan Mustafa Barghouti'ye sormak istiyorum ben. Mustafa Bey, ilk olarak geçmiş olsun, başınız sağ olsun. İkinci olarak hoş geldiniz ve şunu merak ediyorum. Sizce ateşkes ilan edilir mi? Neden ilan edilmeli? Nasıl ilan edilir?
Israel is refusing to stop the war on Gaza, and they are refusing to have ceasefire, and the United States of America is supporting them in this position, and some other Western governments, which is really very shameful.
İsrail Gazze'deki savaşı durdurmayı reddetmekte kalmıyor. Aynı zamanda ateşkese de yanaşmıyor. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri ve bazı batılı hükümetler İsrail'in bu tutumunu destekliyorlar. Ki bu gerçekten utanç verici bir durum.
Because what is happening now in the Palestinian territories is that Israel is conducting three major war crimes on the Palestinian people.
Çünkü şu an Filistin topraklarında yaşananlar İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği 3 büyük savaş suçunu göstermektedir.
The war crime of collective punishment, depriving people from water, electricity, food, fuel supplies.
İşledikleri birinci savaş suçu su, elektrik, gıda, yakıt ve malzeme gibi temel ihtiyaçlara erişimi engelleyerek Filistin halkını cezalandırmak.
Children are dying in hospitals because of lack of Doctors have to operate on people doing surgical operations without anesthesia.
Bu durum hastanelerde elektrik olmadığı için çocukların ölmesine neden oluyor ve doktorlar anestezi olmadan cerrahi operasyonlar yapmak zorunda kalıyorlar.
Then, in addition to that, they are conducting an act of genocide.
Üstelik İsrail, Filistin topraklarında soykırım eylemi gerçekleştiriyor.
So far, Israeli army and airplanes and bombardment, including 6,000 children.
İsrail ordusu şu ana kadar uçakları ve bombardımanlarıyla birlikte 6.000 çocuk olmak üzere 10.500 Filistinliyi öldürdü.
There is about 2,500 people under the rubble that nobody can get to them and take them out because of continuous airstrikes.
Bu korkunç bir şey. Enkaz altında mahsur kalan ve sürekli hava saldırıları nedeniyle kurtarılamayan binlerce insan bulunuyor.
And then there is the third war crime of ethnic cleansing, where Israel is forcing 1.5 million people out of the north of Gaza and the city of Gaza, and clustering them in an area which does not have anything to support them.
Ayrıca üçüncü bir savaş suçu olarak kabul edilen etnik temizlik de devam ediyor. İsrail 1,5 milyon insanı Gazze'nin kuzeyinden, Gazze şehrinden sürüp onları destekleyecek kimsenin olmadığı bir bölgeye topluyor.
So it's a very serious war crime, and yet the world is watching and doing nothing.
Yani bu çok ciddi bir savaş suçu ama yine de dünya izliyor ve hiçbir şey yapmıyor.
And the United States can stop that if they wanted to, but it seems they don't want it.
Sadece izliyorlar. Amerika Birleşik Devletleri isterse bunu durdurabilir ama görünüşe bakılırsa istemiyorlar.
And what is happening is very big catastrophe for the Palestinian people by this Israeli army that has no mercy and does not respect Palestinians as equal human beings.
Filistinlilerin yaşamlarına saygı göstermeyen, merhameti olmayan İsrail ordusunun bizlere yaşattığı büyük bir trajedidir.
Mustafa Bey, herkes Gazze'yi konuşuyor. Batı Şeria'da durum ne? Çünkü oraya da askerlerin girdiğini gördük. Son durumu paylaşır mısınız bizle?
The West Bank is also subjected to continuous attacks by the Israeli settlers as well as the Israeli army.
Batı Şeria, İsrail ordusunun yanı sıra İsrailli yerleşimcilerin de sürekli saldırılarına maruz kalmaktadır.
This morning, Israeli settlers, by force of guns, forced another Palestinian community to evict their homes, and they conduct another ethnic cleansing.
Son zamanlarda İsrailli yerleşimciler silah zoruyla 35 Filistin topluluğunu evlerini terk etmeye zorlayarak yeni bir etnik temizlik kampanyası başlattılar. İsrail ordusu da Batı Şeria'nın dört bir yanında Filistinlilere saldırılar düzenlemektedir.
Up till now, 35 communities in the West Bank have been ethnically cleansed by Israeli settlers with the protection of the Israeli army.
Cenin kampında 8 kişi öldürüldü. Batı Şeria'da 7 Ekim'den bu yana 172 Filistinli öldürüldü.
But on top of that, the Israeli army is conducting attacks on Palestinians everywhere in the West Bank.
Ancak bu sayıya önceki saldırılarda ölenler de dahil edildiğinde İsrail tarafından öldürülen Filistinlilerin sayısı 410'dan fazladır.
They have already killed this morning, making the number of Palestinians in Israeli jails more than 7,000, including more than 200 children who are taken hostages by Israel, including also 60 women.
Yaklaşık 2300 Filistinli tutuklandı ve İsrail hapishanelerindeki Filistinli sayısı 7000'den fazla oldu. Bu tutuklamalar arasında rehin alınan 200'den fazla çocuk ve 60 kadın bulunmaktadır.
And it goes on.
Tüm bu saldırılar ve zulümler devam etmektedir ve Filistin halkı büyük bir krizle karşı karşıyadır.
Every night there are raids on Palestinian communities, raids to arrest more people.
Bu trajediyi sona erdirmek için uluslararası toplumun daha fazla çaba göstermesi gerekmektedir.
And it's what seems to be an endless campaign of oppression and persecution of the Palestinian population in the West Bank.
Diğer komşu Arap ülkelerin bu savaşın başlangıcından bu yana, Hamas saldırılarından bu yana ve Gazze bombalanırken aldığı tutumu nasıl değerlendiriyorsunuz, onu merak ediyorum.
Jordan and Egypt have been very strong in refusing Israeli plans to evict.
Ürdün ve Mısır, İsrail'in Gazze'den insan tahliye planlarını reddetmek konusunda kararlı bir tavır sergiledi ve bu son derece önemli bir adımdı.
Is very important. This has broke the main goal of Israel, which is to evict people out of Gaza.
Bu, İsrail'in Gazze'den insanları sürme amacını boşa çıkarttı. Ancak bu yeterli değil.
But of course, that's not enough.
Diğer Arap ülkelerinin daha farklı bir tepki vermesi gerekiyor.
Many Arab countries did not do much.
Özellikle iki önemli talebimiz var.
And what we need really is a different kind of reaction.
İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri üzerinde büyük bir baskı oluşturarak İsrail'in bu zulmü sürdürmeyi, çocukları ve sivilleri öldürmeyi durdurması ve bir ateşkes sağlanması gerekmektedir.
We specifically demand two things. First of all, that there will be and should be a lot of big pressure on the United States of America to stop Israel from continuing this atrocity and the killing of children and civilians, and to have a ceasefire.
İkinci talebimiz ise Arap ülkelerinin uluslararası kuruluşlarla işbirliği yaparak İsrail'in Gazze ablukasını kırmak için büyük bir insani yardım konvoyu göndermesi gerekmektedir.
The second demand is that the Arab countries should, in cooperation with international organizations, bring in
İsrail'in Gazze'deki refah kontrol noktasını denetleme yetkisi yok. Şu anda Gazze'de milyonlarca insanın kolektif cezaya maruz kaldığı bir durumda Arap ülkelerinin yiyecek, su, elektrik, yakıt ve ilaç gibi temel malzemeleri sağlayacak büyük bir insani yardım konvoyu göndermesi gerektiğini düşünüyorum.
humanitarian convoy to break the siege on Gaza by Israel. Israel has no authority <clears throat> to be in control of Rafah checkpoint in Egypt. And I think that Arabs should bring in a huge convoy of food, water, electricity, fuel for electricity and medications to save the lives of the 2.3 million people in Gaza who are now subjected to a terrible amount of collective punishment.
İsrail'in 4 dakikada bir hava saldırılarına devam ettiği bir ortamda birçok insanımızın hayatı her an tehlikede. Her 7 dakikada bir Filistinli öldürülüyor ve her 15 dakikada maalesef bir Filistinli çocuk öldürülüyor. Bu vahşetin son bulması gerekiyor. Bu tam bir vahşet. Ateşkes artık acil bir ihtiyaç haline geldi ve bu talebin derhal yerine getirilmesi gerekiyor.
We have many, many hundreds of people who could die at any moment.
Türkiye, İsrail'i eleştirerek ve Filistinlilere karşı işleneni savaş suçları olarak nitelendirerek önemli bir rol üstlendi.
Turkey did very good job by criticizing Israel and by calling things as they are, war crimes against Palestinians.
Ancak şu anki durumda daha fazla adım atılması gerektiğini düşünüyoruz.
But we need more from Turkey. We think that Turkey should cut off all economic cooperation with Israel, including stop the fuel supply to Israel to Rafah to be
Türkiye'nin İsrail ile tüm ekonomik işbirliğini kesmesi, İsrail'in Gazze'ye insani yardım ve Filistin hastanelerine yakıt sağlamasına izin vermemesi, Türkiye'nin İsrail'e gönderdiği akaryakıt tedarikini durdurması gibi ekonomik önlemler alması gerekmektedir.
till Israel allows humanitarian aid to and fuel to Palestinian hospitals, and till Israel stops this act of aggression and stops
Bu sadece Gazze'deki Filistinliler için değil, aynı zamanda Batı Şeria'da yaşayan Filistinliler için de savaşın sona erdirilmesine katkı sağlayacaktır.
War, not only in Palestinians in Gaza, but also in the West Bank.
Sanırım oradan Batı medyasını da izleyebiliyorsunuz. Onlara baktığınız zaman siz ne görüyorsunuz baktığınızda? Orada savaş nasıl ele alınıyor?
It's very shameful because the Western media has been repeating Israeli
Bu durum son derece utanç verici çünkü Batı medyası İsrail'in yanlış bilgilerini tekrarlıyor ve benimsiyor gibi görünüyor.
lies and just adopting the, and of course you cannot put everybody in the same basket.
Elbette her medya kuruluşunu aynı kefeye koymak doğru olmaz.
There are differences from one country to another and from one agency to another.
Ülkeler arasında ve kurumlar arasında farklılıklar olabilir.
But in general, what we have seen is three things.
Ancak genel anlamda gözlemlediğimiz 3 önemli nokta var.
First of all, Western media believes everything that Israel tells them.
Mesela çocukların kafasının kesilmesinden söz edip duruyorlar. Bu yanıltıcı bir bilgi.
Western media doesn't listen to us, the Palestinians.
Patolojik bir yalancı olan Netanyahu'nun medyasıydı.
And Western media repeats the lies that are revoked even by their colleagues in the media.
Bu haberi yapanlar yaptıkları yalan haber için özür dilemek zorunda kaldı.
For example, they keep talking about decapitation of children.
Sonra kadınlara tecavüzden bahsettiler ve Los Angeles Times bunu haber yaptığı için özür dilemek zorunda kaldı.
This was misleading information.
Çünkü bunun da başka bir yalan olduğu ortaya çıktı.
It was a black media by Israel from Netanyahu, who is a pathological liar.
Üçüncüsü ise Gazze'deki Anglikan Kilisesi'nin işlettiği Baptist Hastanesi'ni vuran roketle ilgili İsrail versiyonunu iddia edip desteklediler.
And CNN had to apologize for reporting that thing, the decapitation of children, because it was revoked.
Ve bu hastaneye Filistinlilerin değil İsraillilerin saldırdığı ortaya çıktı. Dördüncü yalan ise öldürülen Filistinli sayısının yanlış olduğuydu.
It wasn't true. It was wrong.
Sağlık Bakanlığı, Filistin'in Sağlık Bakanlığı öldürülen tüm kişilerin kimlik numaraları ve doğum günü tarihleriyle birlikte isim listesini yayınladı.
Then they spoke about rape of women. And Los Angeles Times had to apologize because they reported that, because it turned out to be another lie.
Yani bu da başka bir yalandı. Şimdi beşinci bir yalanı tekrarlıyorlar.
Then they claimed and supported the Israeli version about the rocket that hit the Baptist hospital
İsrail Gazze'yi işgal ederken aslında İsrail'in bunu yapmak istemediğini söylüyorlar.
Ancak daha da kabul edilemez olan şey ise Batı medyasının İsrailli kurbanlardan söz edip Filistinli çocukların ve sivillerin öldürülmesine rağmen bu durumu kınamamasıdır.
run by the Anglican Church in Gaza. And it turned out that this hospital was attacked by Israelis, not by Palestinians. And before the Western media is ready to and report the reality here, which is that we are under Israeli occupation for 56 years.
Ben kişisel olarak herhangi bir sivilin öldürülmesine karşıyım. Ve tabii ki 7 Ekim'de 30 İsrailli çocuğun öldürülmesine de karşıyım. İsrail'in 6000 Filistinli çocuğu öldürmemesini kınamamak son derece rahatsız edici.
And we have been subjected to Israeli ethnic cleansing for 75 years.
Neden bu kadar çok Filistinli çocuğun ölmesi gerekiyor?
And 70% of us, including 70% of the people of Gaza, are refugees who were forced out of their country by Israel.
İsrail'in 75 yıldır süren etnik temizliği görmezden geliniyor ve Gazze'deki halkın %70'i dahil olmak üzere mülteci durumunda olan Filistinlilerin yaşadığı zorluklardan hiç bahsedilmiyor.
None of that is mentioned. All they care about is Israelis.
Tek konuştukları, tek umursadıkları İsrailliler.
And I think there is a very strong racism here, very powerful racism against Arabs, against Muslims, against Palestinians, whether they are Muslims or Christians.
Ve ben burada çok güçlü bir ırkçılığın olduğunu düşünüyorum. Araplara, Müslümanlara, Filistinlilere karşı ister Müslüman ister Hristiyan olsun. Çok güçlü bir ırkçılık ve kesinlikle kabul edilemez.
And that is totally unacceptable.
Bu şekilde devam edilirse dünyayı olumsuz bir yöne sürükleriz.
If that continues, then this sends to the world one line, that Israel is above the law, above international law.
Bu da şu kötü görüntüyü yaratır. İsrail uluslararası hukukun ve yerel hukukun üzerindedir ve hesap vermeden her türlü suçu işleyebilir.
It is impunitive and it can do any crime without being accountable.
Yani özetle bu durum uluslararası hukukun geçerli olduğu bir dünyada yaşamadığımızı, aksine orman kanunlarına göre hareket ettiğimizi göstermektedir.
But that also means that we don't live in a world with international law. We live in a world that only respects the law of jungle.
Son olarak dünya liderlerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Stop the atrocities, stop the war crimes that are happening against Palestine.
Zulme son verin ve Filistinlilere yönelik işlenen savaş suçlarını durdurun.
Immediate ceasefire, immediate ceasefire. Stop the atrocities, stop the war crimes that are happening against Palestinians.
Derhal ateşkes ilan edin. İhtiyacımız olan şey budur. Filistin halkına yönelik katliamlara son verin ve bizi eşit insanlar olarak kabul edin.
Immediate ceasefire, immediate ceasefire. This is what we need immediately.
Artık yeter.
Stop the massacre Palestinian people and accept us as equal human beings.
Bu duruma son verin.
Enough is enough.
Mustafa Bey, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bu hafta Türkiye'nin gündeminde illegal bahis vardı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya neredeyse her gün yeni bir çeteyi çökerten operasyonlara imza atıyor ve de ardı ardına görüntüleriyle onlarca, yüzlerce insan yakalanıyor. Pek çoğu yurt dışında faaliyet eden çeşitli yeraltı dünyası mensupları olan bu isimlerin yakalanmasıyla ilgili de ilginç açıklamalar yapıyor. X ya da Twitter'ı çok iyi kullanıyor. Son olarak yaptığı açıklamada illegal bahis çetelerine karşı bir operasyon yapıldığını ve burada da 3,5 milyar dolara yakın bir paranın döndüğü bir çetenin çökertildiğini söyledi. Şimdi biliyorsunuz bu Engin ve Dilan Polat olayı da oraya bağlanır mı bağlanmaz mı soruları var. MASAK incelemede bulunmuştu. MASAK yeniden gündemimize geldi. Özellikle bu kara paranın aklanması meselesinde önemli rol sahibi olan bir kurum. Ramazan Başak, eski Maliye Bakanlığı Mali Suçlar Araştırma Kurulu yani MASAK'ın Başkan Yardımcısı. Ramazan Bey, hoş geldiniz. Türkiye'de illegal bahisin hacmi ne acaba? Çünkü siz MASAK raporlarında genel bir tablo da daha önce ortaya koymuştunuz. Neden bu illegal bahis operasyonları bu kadar önemli?
Şimdi Türkiye'de Bahis ve şans oyunlarının düzenlenmesi 72-58 sayılı spor, futbol ve diğer spor müsabakalarında talih ve şans oyunlarının düzenlenmesi hakkında kanun hükümlerine göre yürütülüyor. Dolayısıyla tüm bahis ve spor olaylarının veya futbol olaylarının bu kanun hükümlerine göre yürütülmesi lazım.
2021 yılında toplam <clears throat> 516 bin şüpheli işlem bildirimi yapılmış. Bunun işte önemli bölümü elektronik para kuruluşları ve bankacılık sektörü tarafından yapılan bildirimler olduğunu görüyoruz. 2022 yılında bu 516 bin şüpheli işlem bildirimi 439 bin 440 bine düşmüş. Şimdi 2021 yılına baktığımızda 2021 yılında 516 bin şüpheli işlem bildiriminin yaklaşık 285 bini elektronik para kuruluşları tarafından yapılmış. Kaldı ki elektronik para kuruluşları bankacılık sektöründen daha fazla bir bildirim yapmış 2021 yılında. Şimdi elektronik para kuruluşlarının büyüklüklerini ve kuruluş tarihlerini dikkate aldığımızda ki 2014'te sanıyorum elektronik para kuruluşları, ödeme kuruluşları hayata geçti, faaliyetlerine başladı. Bankacılık sektörü yanında büyüklük itibariyle son derece küçük bir sektör. Fakat 2021 yılında 285 bin şüpheli işlem bildirimiyle bankacılık sektöründeki bildirim sayısını geçmiş. Peki bu şüpheli işlemlerin hangi tür suçlara ilişkin yapıldığını baktığımızda 285 bin şüpheli işlem bildiriminin yaklaşık %40'ının yasa dışı bahis oyunları ile ilgili şüpheli işlemlere ait olduğunu görüyoruz. Kalan şeyi de işte %45'lik bölüm vergi kaçırma ve vergi ile ilgili suçlarla ilgili yapılmış. Yani %40'lık bir bölüm 285 bin bildirimin %40'lık bir bölümünün yasa dışı bahisle ilgili yapılmış olmasını dikkate aldığımızda yasa dışı bahisin ülkemizde ne kadar yoğunlukla gerçekleştiğini ve bu tehlikenin ne kadar çok artmakta olduğunu çok net olarak görebiliyoruz. Peki 2022'ye gelindiğinde 516 bin şüpheli işlem bildirimi 439 bine düşmüş. Nereden kaynaklanmış? Yine elektronik para kuruluşları tarafından yapılan yasa dışı bahis oyunları ile ilgili bildirim 75 bine düşmüş. Bakın bir önceki yıl 285 bin, 2022 yılında 75 bine düşmüş yasa dışı bahis. Hala çok yüksek bir oran. Fakat bu şüpheli işlem bildirimindeki düşme, yasa dışı bahisle ilgili düşme, MASAK'ın işte o dönemlerde oluşturduğu bir ekip, yasa dışı bahis oyunları ile ilgili neredeyse 7/24 çalışan, elektronik ortamdaki tüm gelişmeleri yakından takip eden, emniyetin ilgili birimleriyle de yakın bir ilişki içerisinde yürüttükleri faaliyet sonucunda bu bahisle ilgili şeyler, yasa dışı bahis oyunları ile ilgili faaliyetler önemli ölçüde azaltılabilmiş ki 285 binden 75 bine kadar gerilemiş.
İllegal bahisle kara para aklama arasındaki bağlantı nedir? Yani çeteler bu sistemi nasıl işletiyorlar? Nasıl aralarında paslaşıyorlar?
İllegal bahis oyunlarıyla, faaliyetleriyle kara para veya suç gelirleri arasında direkt bir bağlantı var. Çünkü kara para veya suç gelirleri tüm yasa dışı faaliyetlerden elde edilen para, mal ve değerler olarak tarif edilir. Bu suç gelirlerinin yasa dışı görüntüsünden uzaklaştırılması için gerçekleştirilen her türlü hileli işlem faaliyeti de aklama olarak Türk Ceza Kanunu 282. maddesinde belirtilen aklama suçu olarak ifade edilir. Dolayısıyla yasa dışı faaliyet varsa, yani 72-58 sayılı futbol ve diğer spor müsabakalarında tali ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna aykırılık varsa, yani bir yasa dışı faaliyet söz konusudur. Yasa dışı faaliyetin olduğu yerde elde edilen tüm gelirler suç geliridir. Yani kara paradır. Bu kara para sahipleri de bu kara paralarını aklamak için çeşitli yöntemlerle, yani gerçek bir ticari işlemden veya gerçek bir faaliyetten kazanıldığı görüntüsü vermesi için çeşitli aklama faaliyetleri yürütürler. Peki bu yasa dışı bahis oyunları nasıl gerçekleşiyor? Şimdi izleyicilerimize biraz daha somutlaştırarak anlatırsak daha iyi anlaşılabilir. Şimdi yasa dışı bahis oyunlarında, yani 72-58 sayılı kanuna muhalefet edilerek yasa dışı faaliyet gösteren yasa dışı bahis oyunlarında sistem şöyle işliyor. Öncelikle bir kere gençlere ulaşmaya çalışıyorlar. Çünkü gençler çeşitli yüksek vaatlerle veya ışıltılı bir takım vaatlerle bu tür sitelere yönlendiriliyor. Çünkü onlar için kısa yoldan para kazanmak veya çok para kazanmak veya şaşalı bir hayat sürebilmek çok daha cazip olabiliyor. Bir takım reklamlarla bu teşvikler de arttırılıyor. Dolayısıyla öncelikle gençlere hitap eden bu sistemde gençler bu sistemin içerisine alındığı zaman gençlerden bir hesap açmaları isteniyor. Bu bir banka olabilir, bir kripto varlık hizmeti sağlayıcısı olabilir, bir elektronik para kuruluşu olabilir. Dolayısıyla gençler buraya kredi kartıyla veya değişik yöntemlerle hesap açıyorlar bu şeylerde, merkezlerde. Bu hesap açıldıktan sonra gönderilen paralar daha çok işsiz, emekli, ev hanımı gibi kişilerden kiralanan hesaplara yönlendiriliyor. Bu kişiler bu hesapları çoğunlukla belli bir para karşılığında, işte 5 bin lira olabilir, 10 bin lira olabilir, hesaplarını bu yasa dışı bahis organizasyonundaki şebeke üyelerine kiralıyorlar. Çoğu pek farkında değil. Hesaplarını niçin kiraladıklarını pek farkında değil. Bazıları işte <clears throat> belirli bir sabit ücrete sahip olabilmek için cazip olarak görüyor bu teklifi ve bu açtıkları hesabı veya daha önce açılan bir hesabı bu şebeke üyelerine kiralıyorlar. Sonra şebeke üyeleri kullanıcı adı ve şifrelerini aldıktan sonra, bu alt kullanıcı dediğimiz hesapların bilgilerini aldıktan sonra burada toplanan, yani gençlerden ve işte yasa dışı bahis oynayan kişilerden, kitleden toplanan paraları Bu alt toplayıcılardan şebeke üyeleri üst kademelerde almaya başlıyor. Her üst kademeye geçildiğinde para miktarı artıyor fakat hesap sayısı azalıyor. Yani şebeke üyelerinin hesaplarında toplanan hesap sayısı azalıyor. 8 veya 10 kademeye kadar çıkabiliyor bu kademe. Dolayısıyla her üst kademede şebeke üyelerine giden paralar artıyor ve şebeke üye sayısı veya hesap sayısı azalıyor. En üste geldiğinde, yasa dışı bahisle ilgili en üste gelindiğinde patron, yani yasa dışı bahis şeyinin, şebekesinin lideri bu parayı alıyor ve büyük bir çoğunlukla yurt dışında bu hesap sahibi olabiliyor. Çünkü Türkiye'de olduğu müddetçe veya aynı ülkede olduğu müddetçe paranın takibi kolaylıkla yapılabiliyor. Bu şebeke liderine giden paralar daha sonra ya sanal paraya, yani kripto paraya dönüştürülüyor veya elektronik paraya dönüştürülüyor veya oradan terörizmin finansmanı gerçekleştirilebiliyor veya kara para aklamak için çeşitli veya uyuşturucu ticaretinin arttırılmasında kullanılıyor veya aklama faaliyetlerine konuluyor. Çoğunlukla aklama faaliyetlerine konuluyor çünkü yasa dışı bir faaliyetten elde edilen, yani yasa dışı bahis oyunlarından elde edilen bu paranın aklanmasına ihtiyaç var. Nakit formunda o paranın kullanımı çok mümkün değil, tehlikeli. Yakalandığı zaman paranın müsaaderesi ve kendilerinde hapse girmesi çok muhtemel. Onun için o paraya legal bir görüntü, yani yasa dışı değil, yasal faaliyetlerden elde edildiği görüntüsünü vermeleri gerekiyor. Bunun için de aklama faaliyetlerine konu etmeleri gerekir o yasa dışı paraları. Onun için çeşitli yöntemlerle bu aklama faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Hangi yöntemlerle gerçekleştiriliyor? İşte paravan şirketler kuruyorlar. O paravan şirketler arasında sanki gerçek bir ticari işlem varmış gibi gösteriliyor. Ve para bu şekilde aklanıyor. İşte offshore merkezlerde aklanabiliyor. İşte kripto paraya yatırılarak aklanıyor. Elektronik para yardımıyla aklanabiliyor. Artı ondan sonra borsada aklanabiliyor. İşte bu yasa dışı bahiste kazanılan paralar güzellik merkezleri son dönemde bugünlerde çok yoğun olarak basında yer alan güzellik merkezleri de, tabii bütün güzellik merkezi sektörünü suçlamak mümkün değil ama basına yansıyan kadarıyla nakdin çok hızlı döndüğü ve o hizmetin bedelinin çok da ölçümlenemediği sektörlerde aklanmaya çalışılıyor. Dolayısıyla bu anlamda yasa dışı bahis paralarının direkt suç gelirleriyle ilişkisi var ama bu gelirlerin de dediğim yöntemlerle aklanmasına ihtiyaç var. Dolayısıyla tabii uyuşturucu ve terörizmin finansmanında da yasa dışı bahis paraları çok sık kullanılıyor. O açıdan yasa dışı bahisle ilgili Kararlı bir mücadele yürütülmesi lazım. Zaten MASAK'ta da bu konuda bildiğimiz kadarıyla özel bir ekip var. Bu özel ekip suç gelirlerinin aklanmasıyla ilgili özellikle yasa dışı bahisle ilgili çok ciddi ve çalışmalar yapıyor. Yoğun çalışmalar yapıyor. Bu nedenle geçen sene biraz önce de ifade ettiğimiz gibi 10 milyarlık 2000 kişinin organizasyona dahil olduğu önemli bir bahis çetesinin çökertilmesini sağladı. Bu ekibin çalışmaları sonucunda bu ekip çökertildi. Ve yasa dışı bahisle ilgili bu yıl, bugünlerde de yoğun şeyler var, operasyonlar var. O açıdan yasa dışı bahisle ilgili yürütülen mücadelenin her kademede emniyet ve adalet ve MASAK olmak üzere başta kararlı bir şekilde yürütülmesi gerekiyor.
Ramazan Bey, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, futbolda durum vahim. Öylesine iddialar var ki özellikle birincilikteki bir takım Tuzla Spor hakkında Murat Ağırel gazeteci meslektaşımızın yaptığı haberler sonrasında bir soruşturma açıldı. İddialar çok vahim. Özellikle bu illegal bahis sitelerinde milyonluk kuponlar oynandığı, maçlara şike karıştırıldığı söyleniyor. Peki gerçekten karışıyor mu? Bunlarla nasıl mücadele edilir? Bir spor hukukçusu Anıl Dinçer şu anda yayınımızda. Sayın Dinçer, illegal bahis oyunlarını hukuksal anlamda karşılaşacağı yaptırımlar nedir? Türkiye'de eksik olan ne ki bu kadar çok site faal olarak hayatına devam ediyor?
İllegal bahis devlet tarafından izin verilmeyen mecralarda oynanan şans oyunudur. Tabii ki de bunun hukuki bir değerlendirmesi vardır. Türk kanunlarına göre 7258 sayılı kanun çerçevesinde kanunun ismi futbol ve diğer spor müsabakalarında müşterek bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanun. Bunun 5. maddesinde ise spor müsabakalarına dayalı sabit ihtimalli ve müşterek bahis veya şans oyunları oynamak fiili suç olarak nitelendirilmektedir. Yani illegal bahis oynamak da oynatmak da suç olarak değerlendirilmektedir. Bunu iki kategoriye ayırabiliriz. Öncelikle oynatmak. Oynatanlara ciddi cezalar öngörülmüştür kanunlarımızda, Türk kanunlarında. Birincisi, internet aracılığıyla bahis oynatanlar 4 ila 6 yıl arası hapis istemiyle yargılanmaktadır. Özellikle ülkemizde de yurt dışında lisansla ancak Türkiye'de lisansı kabul edilmeyen şirketlerin ve bunların sahiplerinin Türkiye'de yasa dışı bahis oynattığı göz önüne bulunduğunda ciddi bir cezayla karşılaşacaktır. Yaklaşık 4 ila 6 yıl arası. Onun dışında oynatan ve oynanmasına yer ve imkan sağlayan kişiler hakkında da 3 ila 5 yıl arası hapis, para nakline aracılık edenler için de yine 3 ila 5 yıl arasında hapis. Örneğin birçok ödeme yolu vardır. Banka aracılığıyla veya şu an günümüzde de trend olan kripto paralar aracılığıyla bunlara aracılık edenlere de ciddi cezalar öngörülmüştür. Onun dışında teşvik eden, bunun reklamını yapan kişiler hakkında da 1 ila 3 yıl arası cezalar. Tabii bu cezalar ağırlaştırılabilir. Başka suçları da içerirse, örneğin Bahis oynadınız ve bu bahisten oynatan şirket bu parayı size vermedi. Bu bahis dolandırıcılığına girer. Burada da cezalar arttırılır. Onun dışında bu bahis oynatma eyleminin içinde kara para aklama, şike, teşvik gibi diğer suçlar da varsa cezalar arttırılacaktır. Diğer kategoriye gelecek olursak da sadece oynatan değil, oynayan da sorumludur. Bu bir suç olarak oynayanlar için kanunda öngörülmemiştir. Bir kabahat olarak tanımlanmaktadır. Yasa dışı bahis oynayanlar için 5 ila 20 bin TL arası idari para cezası öngörülmüştür. Özellikle vurgulamak istiyorum. İdari para cezası bu bir adli bir ceza değildir. Adli sicile işlemez. Ancak 5 ila 20 bin TL arası bir ceza öngörülmüştür. Bu ceza yapılandırılabilir. Tabii ki de ciddi sonuçları olacaktır. Bunun cezaların da artırılması ileriki aşamada mümkündür.
Bir de kafalar şurada karışıyor. İllegal bahis ne, legal bahis ne? Bunun o çizgi, kırmızı çizgi nerede sizce farklılaşıyor?
Bahis ikiye ayrılmaktadır. Legal bahis ve illegal bahis. Yani yasalara uygun olarak oynanan bahis. Bunu şu şekilde tanımlayabiliriz. Türkiye'de devlet otoritesi tarafından lisansı verilen, bahis oynatmaya yetkili olan kişilerin oynattığı ve bunu oynayan kişilerin bahiste bulunduğu bir ortamdır. Buna legal bahis diyebiliriz. İllegal bahis olarak da oynandığı ülkede o ülkenin yasalarınca tanınmayan, yani lisansı verilmeyen bir bahis işlemidir. Bunu da ikiye ayırabiliriz. Yasa dışı bahis şirketleri kurulması Türkiye'de oynatılması, onun dışında da yurt dışında legal olan bir şirketin ancak Türkiye kanunları tarafından tanınmaması sebebiyle, ki bu çokça görülen bir şey. Ülkemizde birçok kişi bu yolla bahis oynuyor. Bu illegal, bu da illegal bahise girmektedir ve sonuçları diğer illegal bahisle tamamıyla aynı olmaktadır. Yani Türkiye'de illegal bahis oynatılmasıyla yurt dışındaki bir bahis şirketinden Türkiye'de bulunan bir kişinin her ne kadar yurt dışında yasal olsa da bahis oynaması arasında bir fark yoktur. İkisi de illegal olarak kabul edilmektedir. İllegal bahis riskli bir ortamdır. Ciddi sonuçları vardır. Çünkü illegal bir işlem vardır ve bunun yasalarda tanınan her ne kadar bazı hakları olsa da birçok hukuki sonucu vardır bunu oynayan kişiler için. Özel bir hak veya koruma yoktur. Yasa dışı bahise ilişkin Türk kanunlarında zaten ortada illegal bir işlem vardır. Ceza kanununda mağdur için belirlenen haklar yasa dışı bahisi oynayan kişiler açısından da geçerlidir. İspatı zor ve yaptırımı kolay değildir. Bunu ihbar eden aynı zamanda kendini de ihbar etmiş olmaktadır. Yani bir yasa dışı işlem yapıyorsunuz. Bu yasa dışı işlem sonucunda uğrayacağınız zararları ve bu zarar uğratan kişileri ihbar ettiğiniz zaman bir nevi kendi yaptığınız yasa dışı işlemi de ihbar etmiş oluyorsunuz. İhbar ve şikayet aşaması şu şekildedir. Ceza Kanunu'nun 158. maddesine göre suçtan zarar gören veya mağdur Faili ihbar veya şikayet edebilir. Karakollar ve savcılıklar yoluyla aynı zamanda mahkeme aracılığıyla da şikayette bulunabilir. Bunun sonucunda teknik takip işlemi uygulanabilir. Bu yasa dışı bahisi oynatan kişiler hakkında aynı zamanda bu sitelere erişim engeli getirilebilir. Bankaları varsa eğer Türkiye'de bloke edilebilir ve mülkleri bu yasal işlemlerin sonunda ciddi bir boyuta ulaşmışsa, eğer ki bu suç anlamı taşıyorsa mülkleri ele geçirilebilir. Onun dışında kanunumuzda ve yasa dışı bahis oynayanlar için ülkemizde korkutucu olan durum şudur. İllegal bir bahis alıyorsunuz ve bunun ciddi bir riski var. Bu parayı yatırdığınızda ve kazandığınızda veya kazanmadığınızda bu parayı geri çekebilme imkanları var, evet. Ancak yasa dışı bahis oynatan kişiler buna izin vermezse de bu paranın geri alınabilmesi mümkün değil. Ülkemizde ve kanunlarımızda da eksik borç olarak geçiyor. Yani kumar ve bahisten doğan borçlar bir nevi emeksiz kazanç olarak nitelendiriliyor ve bunlar talep edilemeyen borçlar olarak kanunumuzda tanımlanıyor. Ancak bir şeyin iadesi mümkün. Bir para yatırdığınız zaman o yatırdığınız paranın sadece iadesi mümkün. Kazancınızın değil, yatırılan paranın chargeback sistemi var. Bankacılıkla ilgili bir durum, bu adli bir durum veya yasal bir durum değil. 120 günde paranızı iade alabilmeniz mümkün. Eğer ki bu parayı kredi kartıyla yatırmışsanız havale veya EFT'de bu dahi mümkün değil. Havale ve EFT durumunda da ancak mahkemeye ve yargı yollarına başvurabilirsiniz. Onun dışında da başkaca Türkiye'de yapabileceğiniz hukuki bir işlem yok. Dediğim gibi riskli bir alanda bahis yapıyorsunuz. İllegal bir işlem yapıyorsunuz. Ondan dolayı bu da çok riskli bir işlem ve sonuçları da ciddi olabilecek sonuçlar bu şekilde.
Sayın Dinçer, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Az gittik, uz gittik, bir 5N1K'nın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine Türkiye'de ve dünyada konuşulan konulardan başlı konuları konuşacağımız yeni bir 5N1K'da buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir, hepinize iyi günler dilerim.